Şimdi eskiden mesela beden algısı bozukluğu böyle daha sert yerlerde dolaşıyordu Ece.
Hı hı.
Şimdi çok daha yaygın bir hale geldi. Ne dersin? Yani bu mesela beden algısıyla neyi kastediyoruz?
Şimdi şöyle tanımlamak uygun olur. Bir gördüğümüz beden var. Yani bedenimizin bir şekli, bir de onun zihnimizdeki resmi var. Yani aslında beden algısı dediğimiz şey bir mental imaj. Bununla alakalı özellikle seçici dikkatimizin bedenimizin olumsuz bulduğumuz yanlarına odaklanmasıyla birlikte bir beden memnuniyetsizliği ortaya çıkmaya başlıyor.
Bütüncül.
Bütüncül olarak. Aynen öyle.
Peki kadın erkek hikayesi hakkında ne düşünüyorsun? Yani beden algısının daha dertli olduğu yer sanki kadınlar.
Doğru. Bir yandan da toplum tarafından aslında okuduğumuz sözlü ve sözsüz mesajlar da burada çok etkin. Yani erkeklerdeki beden algısı daha çok güç kavramı üzerinde görülürken kadınlarda ise daha çok güzellikle e, şekillenen bir kavram.
Hı hı.